Değerli izleyenler, sıcak havada susayan köpeğe elleriyle su verdi. Susuzluktan çaresiz kalan sevimli köpeğe karşı duyarsız kalamayan hayvansever vatandaş köpekle dakikalarca ilgilendi. Malatya'da valilik binasının bulunduğu alanda bulunan bir sokak köpeği, Vuslat TV Yönetim Kurulu Başkanı Ferhat Canbey'in dikkatinden kaçmadı.
Mehmet abi, bu abi kim ya?
Canbey, sıcak havada susayan köpeğe elleriyle su verdi. Köpeğin susadığını anlayan hayvansever vatandaş köpeğe elleriyle su içirdi. Canbey, köpeğe elleriyle defalarca su içirerek dakikalarca ilgilendi.
Ne kadar susamış bu ya?
Sevimli köpek susuzluğunu giderince uzaklaştı. Sevimli köpeğe gösterilen yakın ilgi büyük takdir topladı.